Selam millet, ben Enes.
Ben de Efecan.
Bugün bir iki kişilik bir survival çekelim dedik.
Pardon.
Ve yanımdaki de Efecan. Kanalımıza yeni geldi. Beraber videolar çekeceğiz. O çekecek, ben çekeceğim. İkimiz oynayacağız filan.
Ben de 2 hafta sonra Saints Row'a başlıyorum.
Evet.
The Third. Yani 4 oluyor yani. Kaldım lan burada. Onu da söyleyeyim dedim. Hani haberiniz olsun.
<clears throat> Biz Survival serisine başlayalım dedim. Ben tek çekmiştim, izlediniz galiba. Şimdi iki kişilik çekelim dedik. İlk başta ağaç keseriz. Bu arada sesim güzel mi Efe?
Güzel güzel. Benim.
Güzel. Birimiz odun toplasın, birisi de hayvanları kessin.
Ben hayvanları acılayacağım. Hayvanlarla fantezi zamanı bebek.
O espri eskidi artık.
Ama benim esprim. Benim yaptığım espriler hiçbir zaman eskimeyecek. Sonsuza kadar hayatta kalacak. Dedi. Ve son sözünü söyledi Efecan. Hayata gözlerini yumdu. Ya bu domuzun var ya gelmişini. Çiğ domuz pirzolası. Tavuk. Chicken.
Çiçken.
Chicken. Chicken. Chicken.
<coughs>
Chicken.
Ne haber domuz?
Domuz, domuz, domuz. Domuz, domuz, domuz. Sen şu an texture pack kullanmıyorsun değil mi Enes?
Hayır. Sen?
Kullanıyorum.
Adı ne?
Soartex.
Ha, o mu?
Çok seksi ama. Yalansa söyle. Lan.
Ne? Ne oldu?
Yok bir şey yok bir şey.
Pa, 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 pa.
Pa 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 pa.
Şu ağacı da ağacılayalım. Sonra ev yapalım.
Hacı abi, hacı abi. Hadi. Enes sen Spider-Man'de başlıyorsun değil mi?
Evet.
Söyle bari.
Oğlum ben bitirdim oyunu. Yeni baştan çekeceğim hem de.
Yuh.
<laughs> Evet.
Tupi. Tupi. Saint Row ben çekeceğim. Bu arada onu da söyleyeyim.
Lan!
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Boş ver.
Ne oldu söyle ya.
Oğlum domuz kestim de domuz etini yiyeyim derken odunlara sağ tıka basılı tuttum. Odunlara her tarafı şey yaptım.
<laughs> Salak. Ulan şu an lav buldum ha. Şeytan diyor ki git için atla. Tupi.
Şeytanlaşmış insan.
Tupi. Ama ben şeytanın sözünü dinlemem. Şeytan diyor ki git ders çalış ama ben şeytanın sözünü dinlemem.
Aynen ha. <laughs> Şeytan diyor ki git ders çalış.
Ama ben şeytanın sözünü dinlemem.
Clay buldum.
Arkadaşlar bunu da söyleyelim. Biz de haberci olduk. 20 Mayıs'ta okullar tatil. Ortaokul ve ilkokullara.
20 Mayıs mı?
Ha.
19 Mayıs tatil lan.
Salak 19 Mayıs pazar oluyor. O yüzden pazartesi dersi, pazartesi oluyor.
Ha, doğru, pardon. Pardon, pardon.
Salak ya.
Salaklı konuşmayalım lütfen. Efe Bay.
Bay Efe.
Bay Efe Nalan. <laughs>
Bayan Enes. Lütfen.
Koca karı Efecan. <laughs>
Dur dur.
Ne?
Yok bir şey. Bu texture pack'te de buzu çok güzel yapmışlar lan. Gözükmüyor buz. Ya of, domuz abi domuz var da.
Oğlum. Lan tamam da texture pack'te buz gözükmüyorsa buzu nereden görüyorsun?
Ya salak işte ya of, al işte ya. Hani çok az belli oluyor.
Ha. Saydam.
Ha. Bir de ne vardı? Optik mi vardı?
Ne?
Bir de saydam zıt anlamı neydi? Optik miydi? Optan mıydı?
Mat.
Mat. Yok lan. A koyun buldum.
Etraf full koyun abi.
Tupi. Tupi. E adam ev yapıyor ya.
Mal ne yapacağım?
Tamam iyi. Ben ev yap. Ben hala odun kesiyorum sandım. Oha harbi ben 10 saattir koyun arıyorum. Burası koyun evcil hayvan dükkanı yemin ediyorum. Tupi. Tupi. Ama şöyle
Git lan odun kes.
kes.
Var bende lan. 41 tane.
Ver. Oğlum ne yapıyorsun ya? Önündeyim ya. Önündeyim ya.
Ne bağırıyorsun lan?
Bağırırım lan.
Pardon abi, al. Crafting table var bende.
Tamam koy.
Koydum zaten.
<laughs>
Biraz odun at da yatak yapayım.
Al. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ya bir de adam sayarak atıyor ya. Yok artık.
Mal 6 tane lazım.
Tamam. Ulan hepsini de ben kestim gitti. Ya of. Keşke vermeseydim.
<laughs> Keşke vermeseydim.
Vermeseydim.
<laughs>
Keşke vermeseydim.
Oğlum git odun kes ya hadi.
Niye ben kesiyormuşum?
Oğlum ben niye kesiyorum?
Niye ben kesiyorum peki?
Ben niye kesiyorum peki?
Çünkü sen topsun.
Ne dedi? Oo.
Top dedi. Oğlum biraz odun at ya.
Ne?
Odun at odun.
10 tane odun var lan. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ya hepsinde gitti. Mal herif. Evden ayrılma. Ben odun kesmeye gidiyorum. Evden ayrıldığını görürsem var ya. Enes ciddiyim bak yani şimdi evi kaybedeceğiz.
Tamam.
Sen Reis Minimap kullanıyor musun? Kura Minimap.
No. <laughs>
Ya. Ay.
Kro.
Kura Minimap kullanıyor musun?
Sen kullanıyor musun?
Lan Reis. Pıt pıt.
Kro mini map.
Minimap. Minimap. Minimap.
Abi sen odun topluyor musun?
Evet. Sen varsın odun olarak. Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Senin sınavlar ne zaman bitiyor?
Benim haftaya.
Hadi lan benim 2 hafta var daha. İşte 2 hafta sonra zaten video Saints Row falan başlayacağım.
Başlamazsan gebertirim.
Zaten yeni bilgisayar da geliyor.
Oraya gelip gebertirim seni.
<laughs> Pardon abi. Ne yanlışımız okundu. Affın olur. Affına sığınırız abi. Pıt pıt.
Mafya babası sanırım gören de.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ya bu çocuk. Ya of. Ya evin içine sıçmışsın işte.
Mal ne evin içine maden yaptım iyi. İşte.
Geri zekalı. Yemin ediyorum sıçmışsın.
Var ben sana bir sıçacağım. Oğlum o nasıl gülüş lan?
O ne demek? O ne demekti lan öyle?
Adam o.
Sus be. Sus sus.
Abi ya. Burada sonlandıralım mı Survival'ı?
Kaç dakika oldu? Ha, sonlandıralım. Kaç dakika oldu?
<laughs> 10 dakika.
Yok lan sen madende birazcık da böyle mal mal dolaş.
Ama hayır hayır sonlandıralım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.